Süperlig'de oynayan bir futbolcunun yıllık ortalama kazancı ne kadar biliyor musunuz? Tam otuz milyon lira. Sadece ülkemizden örnekler vererek devam edeceğim. İsmini vermeyeceğim bir gece kulübünün günlük cirosu yüz yirmi ila yüz elli bin lira arası. Bakın bunu günlük söyledim. Bir de bu karakter var. E, kendisini tanıyan tanır ama ben kısaca tanıtayım. Kendisi YouTuber'cı olmakta. Ve bu da yıllık tam altı buçuk milyon lira kazanmakta. Bakın altı buçuk milyon lira. Şimdi sizlere eğlence sektörünün çatısı altında birbirinden farklı üç örnek gösterdim. Yani ne var yani bunda kazanmasınlar mı dediğinizi duyar gibi oluyorum. Şimdi bir de böyle bakın. Hala ne var bunda demeye devam edebilecek misiniz? Hayat kurtaran uzman bir doktorun maaşı yıllık yüz iki bin lira. Geleceğe şekil veren eğitimci bir profesörün yıllık maaşı sadece yüz yirmi bin lira. Ülkeyi yöneten, bizler adına karar alıp veren, neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar versin diye seçtiğin o liderin maaşı yine yıllık olarak söylüyorum dokuz yüz yetmiş iki bin lira. Şimdi durum ortadayken hala bu topçuyla bu tüpçünün kazançlarına normal diyebiliyorsan o kafanın içinde bir beyne sahip olup olmadığını kontrol etmeni şiddetle tavsiye ediyorum sana. Bak güzel kardeşim, İçinde bulunduğum bu sistemde eğitime, bilime ve yöneticilere gerekli değer verilmiyorsa bu ve bunun gibi saçma karakterlere tabiri caizse kamyon yüküyle paralar aktarılıyorsa eninde sonunda seni nasıl bir gelecek bekliyor söylememi ister misin? Ya da söylemeyeceğim. Oturup kendiniz düşünün. Gelecekte nasıl bir neslin gerizekalılaşacağını oturup hesap edin.